Bazen bir çocuk doğar ve o çocuk milyonlarca insanın umudu olur. O çocuk sessizdir, mütevazıdır ama top ayağına geldiğinde herkes susar. Bu hikaye Arda Güler'in hikayesidir. Türkiye'den dünyaya uzanan bir rüya. Başlangıç, Ankara'dan doğan yıldız. yirmi beş Şubat iki bin beş, Ankara. Henüz dokuz yaşındayken Gençler Birliği altyapısına katıldı. Kısa sürede fark yarattı. Tekniği, oyun zekası ve özgüveniyle hocalarının dilindeydi. Yavaş yavaş gelişiyordu. Sonra o adım geldi. Fenerbahçe kapılarını açtı ve Türkiye yeni bir yetenekle tanıştı. Küçük Messi. Fenerbahçe, parlama zamanı. Henüz on altı yaşında profesyonel oldu. İlk maçında taraftarları büyüledi. O sadece bir oyuncu değil, bir umut ışığıydı. Frikikleri, pasları, vizyonu, her hareketinde olgun bir futbolcu vardı. Herkes ona çok bağlanmıştı. Onda geleceği görüyorlardı. iki bin yirmi ikide on yedi yaşında Türkiye Kupası'nı kazandı ve artık ülke adını ezbere biliyordu. Arda Güler. Real Madrid, dünya sahnesi ve rüya gerçek oldu. iki bin yirmi üç yazında Arda Güler Real Madrid'e transfer oldu. Dünyanın en büyük kulübü Türkiye'nin çocuğuna inandı. Ancak yol kolay olmadı. Arka arkaya sakatlıklar, zor günler ama Arda pes etmedi. Düştü, kalktı, yine gülümsedi. Şu an takımın en temel yapı taşlarından biri olma yolunda. Onu yine aynı ilk günkü gibi heyecanla izliyoruz. Bugün Arda Güler hala sadece yirmi yaşında ama çoktan milyonların gururu oldu. Her maçta bir pas, bir dokunuş, bir umut. O artık sadece bir futbolcu değil, Türk gençliğinin inancının simgesi. Bu hikaye daha yeni başladı. Arda Güler, Ankara'nın çocukluğu, Madrid'in yıldızı. Bu sadece bir futbol hikayesi değil, bu bir hayalin gerçeğe dönüşü.